Arkadaşlar selamlar. Bugün farklı bir videoyla karşınızdayım. YouTube'dan gelen soruları yanıtlayacağız. Zaten ben sorularınıza yanıt veriyorum ama şimdi bir de beraber bakalım istedim. Konuyu hiç bilmiyorsanız bu kanal nedir? Ben ilk defa denk geldim. Videonun ortasından şak diye girdin hocam diyorsanız kanalımızda internetten para kazandırmak üzere uygulamalar, siteler, borsa, kripto ve benzeri konulara giriyoruz dostlar. Kanala şöyle bir göz atabilirsiniz. Şimdi zaten anlattıkça bazı uygulamalardan haberdar olacaksınız. Hadi bakalım hemen başlayalım. Catizen uygulamamız var. Airdrop kazanmak için oynadığımız bir oyun. Buradaki soru neymiş? Cüzdanda ne kadar ton olması lazım? Değeri falan. Burada bu video günlük login yaparak bir ödül alabiliyorsunuz o oyundan. Ne kadar az bir fee ücreti kesiyor, ton olması lazım cüzdanınızda, onu soruyor. Dostlar birkaç dolar olsa bayağı bir götürür sizi. Çünkü çok 0,00 bir şeyler kesiyor. Videoda da göreceksiniz. 3-5 dolar atsanız o sizi bayağı bir götürür yani. Stepn Go canlı çekilişe katıldık videosuna. Bir de stake edilen GMT'ler 2028'de tekrar bizim olacak. Aynen. Stepn Go oyunu dostlar, Stepn'in sahibi olan ekip tarafından yapılan bir oyun ve burada şimdi ayakkabı alfa test sürecinde, dağıtım sürecinde çekilişler yapılıyor ve GMT stake yaparak, kilitleyerek 4 yıllığına kilitleniyor bu GMT'ler. Biletler alıyorsunuz ve biletlerle çekilişe katılıyorsunuz. Kazansanız da kazanmasanız da ayakkabıyı o biletleriniz harcanmıyor. 2028'e kadar kilitleniyor. Onu sormuş arkadaşımız. Evet. Hocam burada bir ayakkabı satışı olmayacak mı? Tam anlamadım. Çekilişler sadece başlangıç için mi? Evet. Burada bir ayakkabı satışı yok. İlk etapta yok yani. Bu alfa süresince ayakkabı kazanma olasılığın sadece bilet kilitleyerek. Biletleri kilitliyorsun, çekilişe katılıyorsun, kazanıyorsun veya kazanmıyorsun. Kazansan da kazanmasan da 2028'e kadar paran duruyor GMT'nin. Bu alfa test sürecinden sonra ilerleyen aşamada beta sürecine geçeceğiz. Orada artık marketten ayakkabılar parayla alınabilecek. Catizen'de özet anlatım videomuzda hocam şu an kedileri yükseltip auto'da kazanıyorum da airdrop'a nasıl katılacağım? Ve staking nasıl yapacağım? Yani completed diyor, zaten farm kısmında bitmiş mi bu iş? Şöyle dostlar, bu Catizen oyununda bir staking etkinliği yapıldı. O etkinlik 10 gün boyunca sürdü. O olay bitti artık. Artık staking olayı şu an katılamazsınız. Belki bir daha buna benzer bir şey yapılabilir gibi ekip bir şeyler söylemişti ama şu an staking yok. Staking'e katılamayan airdrop alamayacak mı gibi bir yanlış anlaşılma var. Hayır. Staking sadece o airdrop'un bir kısmıyla ilgiliydi. Normal kedi seviyesinden, liglerden kazanılabilecek. Bunu da böyle söylemiş olalım. Peki Stepn'den gönderebilir miyim? Stepn Go uygulamasına para göndermek için videomuz. Nasıl gönderilir videomuz? Stepn'den gönderemezsin çünkü Matic ağında göndermen lazım.
Şirket kurmadan sadece vergi falan, bu uzun bir hikaye Etsy ile ilgili. Etsy ile ilgili ben de uzun zamandır ilgilenmiyorum dostlar. Bu ilk yaptığımız belki 2-3 sene önceki videolar. Onunla ilgili genelde bana soru geldiği zaman Facebook grupları var Etsy ile ilgili. Oralara yönlendiriyorum çünkü bilgim yok yani, takip etmedim. Güzeldi, Etsy'yi sevmiştim ama çok ilgilenemedim. İlgi odağım başka konulara kaçtı. O yüzden bilmediğim bir konuda bir şey genelde yorum yapmıyorum. Merhaba, SuperWalk uygulamasında oyun içi kazandığımız Walk tokenleri USDT'ye çevirebiliyorduk. Dostlar geçenlerde bunun duyurusunu yaptık, videosunu yaptık, uyarıları yaptık. Artık USDT kaldırıldı. Ve market içerisinde alışveriş Grand Token üzerinden olmaya başladı. Bu ikisi aynı zamanda yapılan bir etkinlikti, süreçti. Onu uyarıları yaptık ve artık USDT'ye çevirme yok. Staking yapmak için kedinin 110 level olması şart sanırım. Ortalama Diamond Ligi için kazanç beklentiniz nedir? 2 gün önce sormuştum. Bu staking olayı dediğim gibi uzun zaman önce bitti. 110 level şartı falan filan onlar hikaye oldu. Şu an öyle bir etkinlik yok. Hangi lig için ne kadar bekliyorsun diye bir soruya benim cevabım yok. Çünkü bilmiyorum. Herhangi bir yorum yapacağımız bir veri yok. İnsanlar yorum yapıyor ama atıyorlar yani kafadan. O yüzden ben sizi yanıltmamak için bir şey söylemeyeceğim. Çünkü bilmiyorum. Bilmek için yani ortada bir veri yok. Yorum yapan insanlar diyor ki mesela ya şu kadar olsa tokenin fiyatı şu kadar kazanırız diyor. Bu bir temenni olabilir. Merhaba, kazanç olarak beklentiniz nedir? Aynı kişi sanırım. Geç. Gereksiz para tuzağı. Stepn Go için demiş. GMT'leri kilitleyeceğiz ya. Olabilir. Yani sonuçta ama paran gitmiyor. 4 yıl boyunca orada kalsın diyorsan olabilir. Ya da tuzak olarak görüp uzakta durulabilir. Çünkü kazanma olasılığı çok düşük. 10.000'de 1. Ben hiç önemsemiyorum ve başlamadım bile buna demiş. İsimlerinizi de okusak olurdu aslında, neyse. Tamam. Aleyküm selam, teşekkür ederim. Bir arkadaşımıza herhalde videoda selam. Ha, Superwalk'ta yürüyen arkadaşlarımızdan birisi olabilir. Çünkü onlara bakıyorum. Beraber aynı anda yürüdüğümüz kimse var mı diye. Merhaba, selam. Hem yıldız hem de kutu düşüyor artık. Superwalk'un etkinliğiyle ilgili bir şey bu. Hem kutu düşüyor değil de ilk bir kutular verdiler herkese. Sonrasında yıldızlarla devam. O her zaman düşen bir süreç yok yani orada. Superwalk'un bir etkinliği var. Onunla ilgili arkadaşımızın söylediği. Ben ICQ bile kullandım. Bayağı bir eskiyim yani. Bu şey herhalde videoda şeyden bahsetmiştim. Bu Superwalk'un arkadaşlık simgesi var yukarıda. O bana Messenger'ı hatırlattı falan. Hatırlıyor musunuz Messenger'ı falan demiştim. ICQ bile kullanmış. ICQ vardı, mIRC vardı bir aralar böyle. Yazışıyorduk sadece. İnsanları böyle şu anki gibi resimlerini falan nerede göreceksin? Bir vesikalık görünceye kadar canımız çıkıyordu. Şimdi her şey ulaşılabiliyor. O zamanlar daha bir keyifliydi ama. Birbirlerini işletiyordu insanlar. Kızmış gibi falan, karşı taraf erkekmiş gibi yazıyordu falan. Hiçbir şey bilmiyorsun.
Neyse. Güzel, tamam. Kanka linke basılmıyor yahu. Dostlar bu Aurora uygulamamız. Bu uygulamayı biz bırakalı çok oldu. Güzel bir uygulamaydı. Zamanında iyi de kazandık. Mining yapıyor. Bitcoin mining mantığı vardı. O videonun yorumlarına da sabitledim. Dostlar bu uygulamayı artık kullanmıyoruz. Uzun süre oldu ama YouTube tavsiye ediyor sanırım, önünüze düşüyor. İzleniyor güncel bir video olarak. İzlenmesi güzel olduğu için ben de kaldırmadım ama yorumlara sabitledim ki biz bu uygulamayı artık kullanmıyoruz. Çünkü kazançlar bitti. Ben de takip etmedim. Belki uygulama kapanmıştır, bir şeyler olmuştur. Biz böyle kazançlar azaldığı zaman ayrıldığımız bir uygulamaydı ama güzel de kazanıyorduk. Güzel bir uygulamaydı. O yüzden Aurora işlemi bitmiştir. Auto'yu bir kere satın almak yetiyor mu Catizen'de? Evet yetiyor. Bir kere alıyorsun, o kendi kendine kedileri emcüklüyor ama Telegram'da oyun açık olacak. İster telefonda aç, ister bilgisayarda. Etkinlik dönemini yanlış söylemişim. 1 Temmuz'a kadar. Bu Superwalk'un videosunda herhalde bir ay dedim o etkinlik için. Normalde bir hafta olacak. iOS kullanan çekilişe katılamıyor sanırım. Çünkü indiremiyoruz. Stepn Go'da evet iOS için yoktu ama süreç başladıktan 3-4 gün sonra iOS da geldi. Şu an iOS var yani. iPhone kullananlar da Stepn Go çekilişlerine katılabilirler. Kaybettikleri bir şey yok yani. Daha çok çekiliş var. Kazanma şansımız da gayet düşük. Abi 210 ne Allah için, 30 level benim kediler ve otomatik yapma da açık. Dostlar şimdi Catizen'de herkesin bütçesi farklıdır. İstersen parayı bastırırsan bir günde uğraşırsın oralara. O çok önemli değil. Kimisi de 300 leveldir. Ya bunlar da 300 level diye hayıflanmamak lazım. Herkes kendi bütçesinde süreci değerlendirmesi lazım. Şu an girilir mi? Hangi oyun bu? Telegram'dan airdrop kazandıran oyun. Catizen. Girilebilir çünkü bir maliyeti yok yani hiç para harcamadan oynanabilir bu oyun. İstersen bir autobot alırsın, 10 dolarlık bir masrafın olur. Bilgisayarda açarsın, gittiği yere kadar gider. Çünkü Haziran'da airdrop verilecekti sözde. Hala bir ses yok. Belki de iş uzayabilir. En azından kedi levellerini biraz yükseltmiş olursun. Hiç para harcamadan da bu oyun oynanır yani. Birden fazla ayakkabı kiralayabilir miyiz? Stepn Go'da ayakkabı şu an kiralamak diye bir şey yok. Çekilişe katılmaktan bahsediyorsan çok fazla daha çekilişe katılabilirsin. Bütün çekilişlere katılabilirsin. Onu Stepn Go videolarında anlattım. Ama bu kiralayabileceğin anlamına gelmez. Kazanacağın anlamına da gelmez. Şu an kiralama yok. Şu an kişilere ayakkabılar tesadüfen çıkacak. Onlar başlayacak. Onlar bazı kişileri house'lara oluşturup davet edebilecek. Ancak bu şekilde oyuna girmek mevcut. Mümkün pardon. Tamam. Ya hocam gözümden yaş geldi. Biz 30 kişi çekiliş yapıyoruz. <laughs> Millet isyan ediyor deyince koptum. Şu para kazandıran uygulamalar videomuz dostlar. Orada bayağı sohbet muhabbet tadında video yapıyoruz yürürken. Orada şey dedim herhalde. Stepn Go'da kazanma ihtimali çok düşük. İşte 10.000 kişide bir kişi kazanıyor. Niye bize çıkmıyor diye isyan ediyorsunuz ama dedim. Sonra da biz de çekiliş yapıyoruz ya kendimiz. 25-30 kişi katılıyor. Bana bile isyan ediyorsunuz. Hocam kaç tane çekilişe katıldık çıkmadı diyorsunuz. 25-30'da bir nerede? 10.000'de bir nerede değil mi?
Sisteme şu an girilir mi? Hangisi bu Superwalk? Girilir tabii ki. Hatta gösterelim şurada bir hem konuyu hiç bilmeyen arkadaşlar için. Ben zaten şu an yürüyüş yapıyorum dostlar. Bu Superwalk uygulamamız şöyle girilir. Zaten en ucuz bir ayakkabı 7-8 dolara alıyorsun. Ne kadar kötü olabilir ki? Bir de aşağıda açıklamalarda kodumuz var. Uygulamayı indirip kodumuzu girip ayakkabıyı sonra aldığın zaman 30 gün boyunca basit görevlerim var yani. Daha doğrusu 30 gün gitmiyor. Birkaç günde bu basit görevleri, yürüyüş görevlerini yapınca 20 Klay iade alıyorsun. Zaten bayağı bir kurtarmış oluyorsun. Gerisini de yürüyerek kazanmaya devam ediyorsun ve ayakkabıyı tamir edip hemen satabiliyorsun. Stepn'deki gibi HP tamiri falan yok. Yani risk çok az. Neden girmesin ki? Çekilişler oluyor, etkinlikler oluyor. En azından uygulamanın içinde olursun. Katılırsın. Çekilişlere, etkinliklere katılırsın. İster ayakkabıyı satarsın. Öyle devam edersin. Bence Superwalk'a gayet de girilir. Stepn'i de gösterelim bilmeyenler için. Stepn zaten burada açık. Ekranın köşesinde görüyorsunuzdur. Bu da Stepn uygulamamız. Hatta şu Stepn Go sürecini de bir gösterelim. Ki onu da bilmeyenler için en azından ekranını bir görsünler. Şu da Stepn Go uygulamamız. Şu an sadece biletlere çekiliş sürecindeyiz. Bu bir ay sürecek. Daha kaçıncı gündeyiz? 7-8. gündeyiz. Şöyle hemen bir gösterelim. Hadi ulan internetimiz çekerse. Bakın şurada ben ne kadar kilitlemişim? 415 bölü 5. Bir bilet 5 GMT yapıyor. Hatta 2 bilet oluyor. Bir tane de ekstra veriyor. 415 GMT kilitlemişim. 277 daha var. Sanırım 1000 GMT civarı şansımı böyle parça parça deniyorum. Mesela şurada bakın bugünkü çekiliş saat 20'de olacak çekilişe bir tane bilet almışım. 11.000 kişi katılmış kardeşim benim turuma. Şu 2'den alsam 8.000 kişi var. O da saçma sapan bir dağılım. Bakıyor insanlar. Ben baktığım zaman o sayı azdı. Oraya başvurdum. Sayı artmış falan. Neyse. Buradan böyle çekilişlere katılıyorsunuz. Bunu ayrı anlattığım video var dostlar. Oradan bir bakabilirsiniz. Nasıl katılıyor, kaç kişi kazanacak falan anlatmıştık. Telegram'ımızı da gösterelim açmışken. Aşağıda açıklamalarda linklerimiz var dostlar. Buradan bazen etkinlikler yapıyoruz. Çekilişler yapıyoruz. Bilgilendirmeler yapıyoruz. Aşağıdan takip edebilirsiniz. Tamam mı? Bunu da attık. Gelelim sorulara devam. Sisteme girilir mi dedik. Şu anda girmek mantıklı mı? Aynı kişi zaten. Evet, mantıklı bence. Yürüyerek aylık 18.000 kazanmak videomuz hangi uygulama? Stepn'dir büyük ihtimalle. Ayakkabı kaç level dostum? Stepn'deki ayakkabılarımı Twitter gösterdik mi? Twitter'dan yürüyüşlerimi akşamları Stepn için, Superwalk için ne kadar kazandığımızı, ayakkabımızın nasıl bir şey olduğunu bakın şunlar. Atıyorum dostlar, oradan bakabilirsiniz. O videomuzda mesela Superwalk'taki arkadaşlarımız, aynı anda yürüdüğümüz kişiler. Arkadaş olarak eklemediyseniz Superwalk'un içinden ekleyebilirsiniz dostlar. Böyle birbirimizi görebiliyoruz. Güzel oluyor.
Buradan bakarsanız işte o videoda tabii o zaman GST'nin değeri biraz daha yüksekmiştir herhalde. Şu an o kadar kazanmıyoruz. Ayakkabımız 30 level. Uncommon bir ayakkabı. O videoda anlatmamış mıyız? Anlatmadıysak da Twitter'dan paylaşıyoruz. Hadi bakalım. Hocam yatırım ile kazanç kazanabileceğimiz site veya uygulama var mı? Yatırım ile ya site dediğim mesela bana birçok teklif gelmeye yine başladı. Bu zaman zaman artıyor bunlar. Hani yatır kazan, VIP ol, cart curt gibi bana çok teklif geliyor. Onları zamanında çok yine yapmadık da böyle denediklerimiz olmuştu. Oralardan çok verim alınamıyor çünkü toplayıp gidiyorlar paraları. Öyle direkt yatır kazan yok da mesela bu uygulamalarımız şu an kullandıklarımıza bir miktar yatırım yaparak ayakkabılarla bir sistem kurulabilir. Catizen'de ne bileyim botlar alınabilir. Buna benzer oyunlar var. Kripto ile ilgili bilgiler veriyoruz. Borsa ile ilgili veriyoruz. Oralardan birazcık böyle hani yatırayım bugün yarın kazanayım diye olaylar genelde dolandırıcılık oluyor. O yüzden bizde çok öyle hazır bir şey yok ama bir süreç var. Ayakkabı alıyorsun, yükseltiyorsun, çekilişlere katılıyorsun, kutuları açıyorsun falan. Böyle bir süreç var. Onları da anlatıyoruz zaten. Hocam merhaba. Catizen auto çalıştırırken auto ayarlarında iki seçenek var. Onlar işaretli mi sende? Onları anlatmamışız. Onlar işaretli değil. Onlar ne yapıyor? Airdrop'ları açıyor sanırım ve 12 tane o enerji boost sağlıyor ya falan. Onları açıyor. Ben onları kendim genelde yapmak istersem kendim yapayım şeklinde işlemi yürütüyorum. O yüzden onları açmadım ama istersen açabilirsin paran varsa. İnşallah çıkar hocam demiş Stepn Go için. Hadi bakalım. Umarız çıkar. Çıkmazsa da çok önemli değil. Hocam ilerleyen zamanlarda katılım düşecektir. O zaman girmek bana mantıklı geliyor. Stepn Go'da şimdi biletler aldık ya az önce gösterdiğim uygulamada. İnsanlar bıkabilir, süreç unutulabilir, uzayabilir falan, parası bitebilir gibi geliyor. Ama takip ediyorum ben. Hiç düşüş yok yani. Kaç gün oldu? 8-9 gün oldu. Ne bileyim belki de ilk başlarda katılmak şansı arttırır. Sona doğru daha da şansın azalabilir. O yüzden ben böyle aralara birer tane atıyorum. 1000 GMT civarı kilitlemeyi düşünüyorum. Herkes aynı şekilde de düşünmüş olabilir yani. Lan sonlarda başvururuz diye. Ama önemli değil. Ha 10.000 kişinin arasında bir kişisin. Ha 15, ha 5. 5000 kişide bir dedim ya, 20 kişide çıkması düşük diyorsunuz da 10.000 kişide mi çıkacak? Şansın varsa çıkar. Bazı arkadaşlar da hocam hile yapıyorlar. İşte bilerek bazı kişilere veriyorlar diye yorumlar var. Yani olabilir mi? Bana ilk başlarda pek olmaz gibi geliyordu ama bakıyorum mesela Yavun ekibin sahibi ona şey çıkıyor. Bilindik bu ambasadorları falan var ya, yabancılar. Bakıyorum onlara çıkıyor. Acaba gerçekten bilerek mi veriyorlar? Ya bilerek ekibine verdim desen kimse bir şey demez ama çekilişten çıktı deyince 10.000 kişide bir kişiye. Ne bileyim olabilir gibi de gelmeye başladı yani. Neyse devam.
Selamlar hocam. Aleykümselam. Öncelikle bir soru sormak istiyorum. Konuyla alakalı değil ama Stepn'e GMT yüklerken hangi borsayı kullanıyorsun? Hangisini kullanıyorum? Bybit sanırım, hangisi ya? Bybit mi? Birisi daha çok komisyon kesiyor dostlar. Ben zaten temelde iki borsayı genelde kullanıyorum. Bybit ve Binance. Bu iki borsadan birisi daha fazla kesiyor. Aklımda yok şu an. Cevap vermişizdir. Bakalım. Normalde Binance ve Bybit borsasını kullanıyorum ama GMT gönderirken Binance 7-8 GMT, Bybit ise 1.6. Demek ki Bybit'ten gönderiyormuşum dostum. 1.6 GMT bir şey yapmaz. O yüzden gönderilebilir. Devam. Çıktı mı hoca? Hangisi Stepn Go? Çıkmadı kardeş. Devam. Eski telefonumda cüzdana giriş yapabildim ama ayakkabım yok olmuş. Neden acaba? Stepn'de ayakkabınız yok olmaz. Hesabınıza birisi emcüklemiş olabilir. Başka bir seçenek ben göremiyorum. Çünkü uzun zaman herhalde girmedin. Girmediğin zaman bilmiyorum ne oldu. Ama istersen bir sene girme. Geldiğin zaman ayakkabında, cüzdanında her şeyin yerinde olması gerekir. Stepn bir şey yapmaz yani. Hacı merhaba. Aleykümselam kardeş. Eski Stepn var bende. Cüzdanda çok. Aynı kişi mi bu? Evet. Ayakkabım hesabım gitmiş. Dostum seni büyük ihtimalle dolandırmış olabilirler. Absolutely good idea making YouTube video about Stepn Go in English. Kimmiş bu arkadaşımız? Türkçe, Türk birisi, Güysal. Stepn Go hakkında İngilizce bir video yapmak müthiş bir fikir demiş. Gerçekten. Nasıl katılır, nasıl para yatırılır videosu. Twitter'da da doğru düzgün içerik yok bu konuda. Yani YouTube'da İngilizce olarak. Öyle bir atayım dedim ya, ihtiyacı olan illaki izleyecektir. Hocam para göndermeyi de çekip anlatır mısın? Anlattık ya kardeşim. Onu ayrı bir video yapmıştım kısaca. Herhalde oradan izlemişsinizdir. Gayet kolay ya. Sadece Matic ağını seçiyorsun. GMT cüzdan adresini kopyalayıp yapıştırıp gönderiyorsun. Videosu var. Stepn Go için ayakkabı almak gerekiyor mu? Stepn'deki ayakkabılar ile Stepn Go'dan devam edebiliyor muyuz? Devam edemiyoruz. Stepn ile Stepn Go tamamen ayrı uygulamalar. Oradan aldığın ayakkabıyı oraya gönderemiyorsun. Stepn Go'nun içinde de şu an ayakkabı alamıyorsun. Az önce süreci anlattım zaten. Bu GMT'nin düşüşü geçici mi? Geçici mi? Şimdi bak bir sürü GMT alındı. Stepn Go'da staking'e yatırıldı 4 sene boyunca. Bu güzel bir şey. Onun dışında GMT'yi ekibin nasıl yönettiği önemli yani. Geçici mi değil mi bizim de bir bilgimiz yok. Bu arkadaşın yazdığı zaman ne zaman? 7 gün önce falan. Bu Bitcoin'in sert bir düşüş yaptığı, bütün coinlerin, altcoin'lerin düştüğü zaman yani GMT'ye özel bir durum orada yoktu. Ben uzun vadede pozitif görüyorum ama hani öyle 50 kat 100 kat değil de yavaş yavaş yükselecektir diye düşünüyorum. Harika bir seri. Bu Stepn Go'nun White Paper serisini yaptık dostlar. Bütün işte süreç burada resmi olarak anlatılan kısmı sohbet tadında videolarla kısa kısa anlattık. Harika bir seri. Özellikle numara ile. Bunları ben sıraladım dostlar. White Paper'a göre sıralı bir şekilde izleyebilirsiniz. Kafanızda tam olarak süreç oturacaktır.
Ben bir türlü giremedim. FSL ID var. Google Drive çıkıyor. Gmail'i yazıyorum. Failed to key from Google Cloud yazısı çıkıyor. Dostlar, o süreç biraz gerçekten insanı yoruyor bilmeyen için. FSL ID'ye normal Gmail'ine giriyorsun ya. Ondan sonra bir de seni Drive için tekrar Google'a yönlendiriyor. Orada da bazen insanlar başka bir Google adresini seçebiliyor. Yani mesela X ile oturum açtın. Sonra Google Drive'a yönlendirdi. Bir tane de mail adresin Y varmış. Çünkü bilgisayarlarda açık oluyor genelde maillerin. Y'ye tıklıyorsun. Ondan sonra tekrar giriş yaparken yine X'i seçeceksin. Login yaparken Drive'a yüklendirince de diğer mailini seçeceksin. O şekilde çözülür. Hocam benim için kritik bir soru. Hangi video? Stepn Go ile ilgili. Araştırıyorum ama hep 2 yıl önceki videolar anlatımlar. Şimdi sorum şu hocam, sizin engin tecrübelerinizden yararlanın. Hadi bakalım yararlanın. Walken fiyatı aşırı düştüğü için 360 dolara 100 bin adet Walken aldım. Ve Superwalk'a girmekten vazgeçtim. Onun yerine Stepn'de BNB ağında ayakkabılar sol ağına göre yarı fiyata. Sol ağında güzel bir sistem var. Aynı ID adresinde BNB ağında da bir sistem kursam. Birini bitirip diğerine geçsem. Kazanç aynı GST mi yoksa ondan kazandığımız GST farklı mı? GST'ler farklı dostum. BNB ağının GST fiyatı farklı. Mesela Coin Market Cap'e geçip bakabilirsin. GST yazdığın zaman parantez içinde BNB Sol falan diye yazar. Yani şunda GST daha pahalı. Orada kazanayım, GST'yi oraya aktarayım olayı yok. Tamam. O yüzden fiyatlar her ağda kendine göre fiyatlar belirlenmiştir. GST fiyatına göre de o fiyatlar farklılık gösterebileceği için çok fazla değişen bir şey yok. Ben eskiden beri Solana'dan başladım. Solana'dan devam ettim. Farklı ağlarda işlemler yapılabilir ama kazanç olarak çok da bir şey değiştirmez. Para gönderme işlemini çekebilirsen. Demek ki çekmemiştik o zaman. Sonra çektik dostlar. Kısa bir videoyla para gönderme işlemini anlattık. Çekmeye tıklıyorsun. Kripto Borsan'dan. GMT'ye tıklıyorsun. A olarak Matic seçiyorsun. Stepn Go içindeki cüzdanını yapıştırıyorsun. Bitti. Polygon ağını mı kullanacağız? Evet. Diğer video kanka Stepn Go başlıyor deyince başka bir videodan bahsetmişiz herhalde. Onu da göndermişiz. Diamond olmak için 8000 AF gerekiyor. Ben 36, 360 bin AF V kiti var ama hala Diamond olmadı. Orada daha çok Catizen'den bahsediyoruz. Elemanın seviyesiyle, kedinin seviyesiyle şeyler değişiyor diye biliyorum. Ne onların adı ya? Liglere girerken kedinin seviyesi öncelik oluyor. Benim bir sorum var. Şu ana kadar hep marketten aldığım ayakkabıların puanları hep ben dağıttım. Bu elbette iyi bir şey. Acaba bu hep böyle mi? Buraya özet geçeyim. <clears throat> Superwalk'ta marketten aldığınız ayakkabının puanları dağıtılmış ya da dağıtılmamış olabilir. Siz dağıtabilirsiniz. Dağıtacaksanız hepsini efficiency'ye, ne diye geçiyordu o?
Bunda performans diye geçiyor. Stepn'le karıştırıyorum bazen. Hepsi birbirine benziyor çünkü. Performansı hepsini dağıtıyorsun ve yürüyorsun. Sen de ayakkabı yükselttiğin zaman puanları dağıtmadan satabilirsin ya da dağıtarak satabilirsin. Bu önemli bir şey değil yani. Adam ne yapıyor? Mesela yükseltiyor yükseltiyor, sonra vazgeçiyor, satmaya karar veriyor. Puanları dağıtmamış bile. Ya da mintleme yapmak için level 10'a kadar yükseltmiş. Ondan sonra satmaya karar vermiş. Sen onu aldıysan puanlarını hemen dağıtıp yürüyorsun. Alırken veya satarken puan önemli değil. Selamlar. Önceki ayakkabımda luck puanı daha çabuk yükseliyordu ve ne veriyor diye merak ettiğim için Luck, Resilience, Efficiency'yi ağırlıklı olarak paylaşmıştım. Luck'tan umduğumu bulamadım. Özet geçeyim dostlar. Superwalk'ta Luck'la fazla işiniz yok. Kutuların sayısı artabilir. Kritik shot veriyor ya, onları arttırabilir. Bence gerek yok zaten, onu da yazmışızdır herhalde. Catizen. Artık level yükseltme kalmadı. Evet, eskiden direkt alt level kedileri alarak kedilerinizi yükseltiyordunuz. Şimdi seni balık tutmaya yönlendiriyor. Yine de yükseltilebiliyor da iş biraz uzuyor. Daha kedi basamazsın. Tamam. Catizen'de balık tutmada Rolex çıktı. Ne anlama geliyor ben de bilmiyorum. Ben balık hiç tutmadım. Tavsiye edilmediğini söylemişlerdi. Ben de üzerine düşmedim. Uğraşamam zaten onunla. İlk defa aradığım bir şeyi videoda buldum. Allah Allah, ne buldun acaba? Catizen'de anlatmışız. Emeklerin için teşekkür ederim. Umarım iyi yerlere gelirsin. Sağ ol dostum. Eyvallah. Güzel olmuş bu özellik. Teşekkürler video hocam için. Hocam için. Hocam. <laughs> Okuyamadım neyse. Superwalk'ta bir güncelleme gelmiş herhalde, onu bahsetmişiz. Ben de bugün gördüm, gerçekten güzel olmuş. Bu kazançlar yükselse harika olur. Ne, hangi video kardeşim bu? Superwalk ne kadar bütçeyle? Ha, şu şey anladım. Sistem kurmak için size ayakkabı tavsiye ediyor ya Superwalk'ta, ondan bahsetmişiz. Benim toplam gold ile sıralamadaki gold farklı. Neden? Bilmiyorum. Catizen'de toplam gold'la sıralamadaki gold. Çok o detaylara girdiğimi söyleyemem. Buna bir cevap vermişizdir ama uzatmayalım biz şimdi. Böyle event yapacaklarını hiç yapmasınlar daha iyi. Neymiş bu? Catizen Spin. Dostlar o etkinlik biliyorsunuz, çeviriyorsunuz çeviriyorsunuz, amelelikti. Hiçbir işe yaramadığını da söyleyebiliriz. Yüzlerce takipçisi olanlar belki bir şeyler almıştır. Ama çok baş ağrıtıyordu. Sınıra gelip duruyordu ya, ondan bahsediyor arkadaşlarımız. Doğru, haklılar yani. Çok saçma. Oyun milletten para soymak için bence. Catizen'den bahsediyor. Yani dostlar bu oyunlar böyledir. Sen para yatıracaksın ki adam da bir şeyler yapsın, sana airdrop versin falan. Zaten amaç para toplamak yani. Hiç vermedi. Şu Catizen Spin'le bayağı o zamanlar kızmışsınız. Teşekkürler. Superwalk'ta çekiliş yapmışız. Rica ederiz. Kazanan arkadaşımız herhalde. Sence şu an Stepn'e mi girilir? 2 hafta öncesi sormuş. Superwalk'a mı girilir? GMT kazancına yatırım falan diyorlar da niye GST'yi tercih ettin sen? Çünkü biz eskiden ilk zamanlar Stepn'de GMT kazanıyorduk. Daha iyi kazanç sağlıyorduk. Sonra GST bir pumpa girdi ve GST kazandırmak daha mantıklıydı. Biz de o yüzden GST'ye girdik. Superwalk'a mı Stepn'e mi girilir sorusu.
Bence Superwalk'a her türlü bir kere girilir. 7 dolara bir ayakkabı alıyorsun. Kodumuzu girdikten sonra alıyorsun ayakkabıyı ki ufak tefek yürüyüş görevlerini de yaptıktan sonra 20 Clay'da iade alıyorsun. Sadece bunun için bile gir. Biraz yürü, ayakkabıyı sat gitsin. Al sana kar. Çok büyük bir risk yok. Ayakkabı seçerken çok büyük teferruatlar yok. O yüzden Superwalk'ı her zaman tavsiye edebilirim. Stepn'de bir tane ayakkabı alarak bir şeyler yapmak zordur. Bir sistem kurulacak. Bununla ilgili de bir videom var. Stepn'de sistem kurmak diye. O fiyatlar da ucuzlamıştır. Şu an uygun fiyata güzel bir sistem kurulup bence her zaman Stepn'e de girilebilir. Her zaman demeyelim de şu an girilir yani. Bana da öğretir misin nasıl yapıldığını? Neymiş bu? Walken Staking'den paramızı nasıl çektik? Gayet basit. Staking'e giriyorsun, çek diyorsun ve çekiyorsun. Kazanan arkadaşa tebrikler. Sana da helal olsun hocam. Gönlü zengin dostum. Kesene bereket demiş. Sağ olun kardeşim. Hocam Superwalk'ta ayakkabılar 7 dolara düşmüş. 19 ayakkabı alıp enerji işini bitirsem. Sonra bir epik alır ona da başlarım diye düşünüyorum. Siz ne dersiniz? Gayet mantıklı derim. Çünkü ben de 50 ayakkabının üzerine çıktım bu süreçte. 6,5-7 dolar aralığından bir sürü ayakkabı aldım. Sonra 9 dolara doğru çıktı bazen ayakkabılar. O arada da satabilirsiniz. Bak güzel bir fırsattı, değerlendirdik dedim. Ben satmadım ama alıp satan bile iyi para kazanmıştır diye düşünüyorum. Mantıklı. Bence en önemlisi ton zinciri kullanımı. Ton zinciri şimdi Catizen'de cüzdanı bağlayıp az önce ilk başta anlattığım işlemi login yapmak önemli olduğunu düşünüyormuş arkadaşımız. Bence de önemli ama hani en önemlisi diyebilir miyiz bilmiyorum. Hocam 40 dolar harcadım. Şu an 100 levelim. 2 hafta önce bu arkadaş herhalde 120-130'lara gelmiştir o devam ettiyse. 26 günde ama sizin beklediğiniz rakam çok yüksek sanırım. 1200 dolar vermek bence kötü bir tercih. Tablet 26 gündür açık. Yani ben o süreci anlatmıştım. Şu an zaten bunun 500-600 doları balık olarak elimde duruyor. Kötü bir tercih olabilir. Bilmiyorum. Staking için onları almıştım. Ama gözden çıkardığım bir rakam. Bakalım neler olacak. Tabii ki hiç para yatırmadan uzun zamandır süreci takip etmek daha mantıklı olabilirdi. Ama çok da hevesli değilim ya aslında buna. Pek girmeye de hevesli değildim de bir değişiklik olsun, bir içerik olsun diye girdim. Çünkü bilgisayarı açık bırakmak, tableti açık bırakmak falan biraz boş iş gibi geliyor. Ama bir değişiklik olsun diye girdik. Neyse dostlar, yarım saate yaklaşan bir video oldu. Daha çok soru var. Hepsine ben zaten cevap verdim. Ama böyle bir değişiklik olsun dedim. Gördüğünüz gibi sorularınızı görüyorum. Cevapladık zaten bu soruların hepsini. Telegram'dan, Twitter'dan da takip edebilirsiniz. Oradan paylaşımlar yapıyoruz. Bu videoda geçen uygulamaları, konuları bilmiyor olabilirsiniz. Hepsini anlatıyoruz. Günlük boş muhabbetler videomuz var. Zaten birçok soru onun üzerinden gelmiş. Onları da izlerseniz bir güne, iki güne, üç güne her zaman yapıyoruz bu videoları. Sohbet tadında sıkılmadan izlersiniz. Ve orada süreçleri anlamış oluruz. Hadi bakalım. Bu da böyle bir video oldu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.